İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir Başak Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Destekleriniz ve beğenmeleriniz için. Bugün sekiz Ocak Pazartesi günü. Şöyle fincanınızı görün Başaklar. Evet, böyle bir bir şeyleri çözüp anlayamıyorsunuz. Konuşup konuşup ya da bir şeylere varamadığınız bir nokta var. Ama burada bir, bir güvensizlik olayı var. Yani sevilip sevilmediğinizi daha da çok anlayamamışsınız aslında. Birazcık daha tecrübenizin artması gerekiyor. Ya da tecrübeli bir insandan bir yardım istemeniz gerekiyor. O davranış ve yapılan olan bitenden dolayı siz bir tecrübeli kişiden bir yardım ve veya destek alacaksınız. Bu aşka, yaşadıklarınıza, aşka dair. <clears throat> Çünkü ne ciddiye gittiği belli, ne hoşlandığı belli, ne de sevdiği belli olduğunu anlayamadığınız için. Sanki elinizde bir mendilleri sallayıp sevinç ve mutluluktan yerinizde duramıyor gibisiniz. Çoklu işlerle uğraşıyorsunuz ama sizi anlayan bir tane kişi yok etrafınızda. Sizi böyle e, boşta e, ne bileyim bir iş yapmıyor veya işte işi sıkışık değil diye düşünüyorlar. Saçınızı başınızı kaşıyacak hiçbir vaktiniz yok. Yemeğinizi zor yiyorsunuz biriniz. Yani yemek veya kahvaltı bile çok zor ihtimal yapıyorsunuz ama böyle e, menfaatçi olan kişiler etrafınızda sizden bir şeyleri e, kopartma ya da yaptırma derdinde. Bunlara çok fazla e, şey yapmayacaksınız. Kulak asmayacaksınız. Kulaklarınızı tıkıyorsunuz sanki. Bot, bot giyen bir kişi geliyor hanenize doğru. Bot giyen işinden dolayı bir hayırlı iş için gelecek bu kişi. İsteme olayı olabilir ya da bir aşk meşk olayına girebilirsiniz. Bot giyen birisi çıkmış. Çok tepede bir mekana gideceksiniz. Burada ışıklar çok fazla olan tepede bir mekan. Keçiyi almışsınız, kafanızın üstüne oturtturmuşsunuz. İnatçı bir kişi veya inat, inat eden birisi. Almışsınız böyle başınıza koymuşsunuz. İnadını da, kahrını da, güzelliğini de her şeyini siz çekiyorsunuz. Aman üzülmesinler, aman yıpranmasınlar, aman olan her şey bana olsun derkene kendi kendinize eritip gitmişsiniz. Herkes, herkesi mutlu etmek için haneniz biraz ya da dört ya da beş altı kişisiniz. Herkesi mutlu etmek için bir kişisiniz. Herkes mutlu oluyor, siz mutsuz. Çalışan kazanan sizsiniz, beliniz bükülmüş. Ama hanenizdekiler hala hiçbir şeyden de memnun değiller.
Bir, bir ara kaybolup gitmişsiniz siz ders olsun diye. Hem maddi hem manevi her şeyi çekip şeyi yapmışsınız ama zorla kendi menfaatleri için sizi döndürmüşler geri. Nerede mutluysanız orada yaşayacaksınız. İki tane de uzun uzun yollarınız var ama biri gözyaşıyla gideceksiniz bir yola ama sevinç gözyaşı olsun inşallah. Bir yola giderken sevine sevine gideceksiniz. Bakın burada e, yanında e, oğlu ya da kızıyla birisi hanenize doğru geliyor. İki kişi. Üstünüzde iki tane göz var. Siz böyle lafı söyleyip hani bozmaya bıkmamışsınız. Karşı taraf ısrarla bir şey istemeye bıkmamış. Israrlı bir şekilde sizden hakkı olmayan bir şeyler istiyor. Siz de böyle çat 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 bir şeyleri söylüyorsunuz. Anlamamazlığa geliyor. Şöyle ben bir düşüneyim diyecek bir kişi var karşınızda. Elini çenesine kafasına koymuş. Ben bir şeyleri gözden geçireyim ve düşüneyim diyen bir kişi var. Zaman daha erken diyen de bir kişi var burada. Şu an zamanı değil, bir ay, bir, bir iki ay benden bir şey bekleme diyen birisi var. Size aslında derdini anlatıyor bu kişi, açık, açık ve mert. Siz oyalandığınızı zannediyorsunuz ama çok da uzun bir zaman istemiyor aslında. İki ay en fazla üç ay istiyor gibi. Böyle gaz lambası gibi bir şey var önünüzde. Işık, elektrik yok. Gittiğiniz yerde burası tahminimce tahtadan bungalov bir ev. Burasının antik bir yer olabilir. Sağında solunda da çok bir, bir şey yok gibi. Sanki bir gaz lambası var gibi. Fener gaz lambası. Bu köy gibi bir yer. Büyük bir ihtimal dağ gibi, köy gibi bir yer. Bu tarafa doğru ilerleyeceksiniz ama tatil amaçlı da olabiliriz. Burası tatil yeri de olabilir. Böyle bir yerler, ışık olmayan yerler de var çünkü. Böyle bir yere bir kafa dinlemeye de gidiyor olabilirsiniz. Elektrik olmayan bir yere. Şurada baktığınız anda ee, bir şeye bakacaksınız ama içinizde ya da baktınız uhde kalmış, alamamışsınız. Onu da kısa bir zamanda alacaksınız. Yazıp yazıp silinen e, bir e, dilekçe gibi bir şey var. Yazılıyor, çiziliyor, verilmiyor. Yazılıyor, çiziliyor, verilmiyor. Karşı taraftan siz böyle e, kabul etse çoktan kabul edeceksiniz ama boşanmayı da kabul etmeyen bir kişi var karşınızda.
İyi ki de evlenmemişim diyen de bir kişi var. Aynı evde yaşıyorsunuz ama imzayı atmamışsınız. Biriniz çünkü maddi yönden çok güçlü olduğunuz için imzayı atmamışsınız. Ama görenler sizi böyle bir eş olarak tanıyor. Çevreniz belli. Belki on yıl, belki on beş yıldır berabersiniz. Bir heyecanla bir kapıyı açacaksınız. Birileri geliyor sanki. Ani bir geliş olacak bu. Bu aralar ne yapsanız yani bir hüzün ve üzüntülü bir şeyler yaşamışsınız siz. O üzüntüyü üzerinizden atmaya çalışıyorsunuz. Kendin ettin, kendin buldun dediğiniz bir kişi var karşınızda. Sen kendin ettin, hak ettin diyorsunuz sanki. Sizi oyuna getirmiş bir erkek var burada. Daha hala nasıl bir ağın içine düştük diye bunu kara kara düşünüyorsunuz. Yani ya sizden bir borç para aldı, ya ortaklığınız bitti, ya ortak oldunuz, pişman oldunuz ama ağın içinde çıkmışsınız sanki. Bir tuzağa düşmüş gibi. Tutup tutup böyle bir öpeceğiniz bir kişi var. Sanki tutup tutup yanaklarından birinin öpüyor gibisiniz. Sizi ne yapacaksınız? Nasıl bir yol izleyeceksiniz? Onu bekleyen birileri var. Yani sizin hayatınızı, ailenizi, yaptıklarınızı merak ediyorlar. Köklü bir aileden bir destek alacaksınız siz. Köklü bir aileden bir destek alacaksınız. Ondan sonra sırtınız yere gelmeyecek. Sen kürek kürek bir şeyler atıyorsunuz. Hani böyle kömür, kömür büyük bir kürekle şey kömür atarsınız ya bir yere, kazana doğru. Aynı onun gibi elinizde bir kürek çıkmış. Hayatınızı birazcık lüks, lüksleştireceksiniz. Yerimizde saydığımız yeter diyorsunuz artık. Hani hiçbir şey yapamadık, edemedik. Birazcık hayatınız lüks, lüksleşmeye başlayacak. Bir iş teklifi gelecek ama orada bir kafanız takılacak. Yani e, nasıl yapacağız, kabul edip etme, etmeyeceğiniz. Yani ilk baştan böyle çok şey gibi gelecek size. Nasıl diyeyim, kafanıza uymayacak. Az gibi gelecek ya da kafanıza yatmayacak ama ondan sonra daha fazla fazla gelmeye başlayacak bu iş yerinden. Primli mi olacak? Arkadan gelecek bir, birkaç pay daha var bu iş yerinde. Yani bu ekstra bir e, şey olabilir. Ek işi. Yani e, işinizle bağlantılı ama güzel olacak. İstemeye istemeye ilerleyeceksiniz ama güzel olacak.
Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.